İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler Kulübü burası. Aşık olmak anlık bir şey. Birden her şeyin çok parlak göründüğü, birden en pastel renklerin bile ısınmaya başladığı, birden tüm yemeklerin çok daha lezzetli olduğu bir an bu. İnsan karar vererek aşık olmaz. Sadece bir bakar, olmuş.
Umutlarımın hepsi yok oldular. İhtiyaç duyduğumda körüklenip soldular. Sarıldığım tüm kollar bir anda sırt çevirir oldular. Bahsettiğim o büyük diyarlar küçülüp ufacık kaldılar. Ağrılar, sancılar, kafamda yankılanır onca bağırışlar. Saçma sapan akıp geçen zaman göçüp gider sevdiklerin her zaman. Sırtına yasladığın koca çınarlar yağmur altında alev alıp yandılar. Aşk dediğin güler yüzlü bir katil. Yavaş yavaş ölürsün, avlar seni gafil. Sen onu beklersin elinde bir buketle ve o gelmez ve mahvolursun kendince. Bir tabure bir halat işkence. Kurtulayım dersine cesaretin yeterse. Zamana bırakmak gerek bazı şeyleri. Fakat zaman beklemez belki de. Boşlukta kalınca bir rüya gibi. Uyanmak için çırpınmak fakat ölüm uykusu gibi. Sessizce çığlık atarsın fakat duyan olmaz seni. Yitip gittiğinde fark eden olmadı. Ölüp ölüp dirildiğinde elinden tutan olmadığı gibi. Gideceğimiz tek yer cehennemin ta dibi. Ta dibi.
İşte o kuytu karanlığın dibinde. Gördüğün dibi.
Gözümün feri yok. Akşamüstü saati vurdu, düşünceler karanlıkla bir o kadar paralel. Limanda bir gemi yok. Batan battı, gerisi okyanusta sallanıyor. Vaktini bekliyor, gamlanıyor. Şarjör tam dolu, tetikte gammaz. Piçin teki tam karşımda, alnında bir namlu. Ateşkes yok o defteri kapayalı çok oldu. İkisinden birisi ateşlenecek, ikisinden birisi gömülecek. İkisinden birisi övünecek. Geriye kalan ikisinden hiçbir şeyse görülecek hesap. Alacak verecek kalmıyor feza. Bomboş içini yıldızlar kaplaması simsiyah. Bir siyah nokta hayatımın anlamına çizildi. Çürüklerle olgun yan yana gelince malum ezildi. Bastılar üstüne, çok hazindi sonu. Elveda bile demeden kapandı. Tuttular mı kolu? Tuttular mı kolu? Tuttular mı kolu? Ya. Gördüler beni. Sular alıp götürüyordu cesedi. İhbar ettiler mi? Sanmıyorum. Aradan seneler geçti. Niceler esti rüzgar gibi geçip gittiler. Benden kalan var mı sanmıyorum. Gördüler beni. Sular alıp götürüyordu cesedi. İhbar ettiler mi? Sanmıyorum. Aradan seneler geçti. Niceler esti rüzgar gibi geçip gittiler. Benden kalan var mı sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Ama aile yadigarı bir gömlek vardı. Üstünde hala o kara leke duruyordur. Sanırım. İyi geceler sevgili dinleyenler.